Gençler kolay gelsin. Ameliyattasınız galiba. Ne ameliyatı yapıyorsunuz? Ben de ameliyata katılabilir miyim?
Kalbinde sorun var.
Kalbine sorun varmış.
Kalp krizi.
Kalp krizi. He. Sen ne düşünüyorsun?
Kalbi hasta herhalde.
He?
Kalbi hasta herhalde.
Kalbi hasta herhalde. Tabii kalbini açmışsınız zaten. Bak her tarafı örtmüşler, kalbi bırakmışlar. Demek ki buraya ameliyat yapacaksınız. Başarılar diliyorum. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.